Yıldız Tilbe'nin ateş sebebiyle gittiği hastanede apar topar yoğun bakıma alındığı iddia edilmişti. Tilbe'nin sağlık durumu merak konusu olurken ünlü ismin tüm konserlerini iptal ettiği öğrenildi. Ancak önce sevgili izleyicilerimiz videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve zil butonunu etkinleştirerek bize destek olmayı unutmayın. İnşallah her yeni içeriğimizden haberdar olacaksınız. Şarkıları yıllardır dillerimize pelesenk olan, her hareketiyle konuşulmayı başaran Yıldız Tilbe, başarılı kariyerinin yanı sıra açıklamalarıyla da magazin gündeminde yer alıyor. Yıllar geçmeye devam etse de onun şarkıları ve sahne şovları izleyiciyi adeta alıp başka bir dünyaya götürüyor. Yıllardan beri şarkılarıyla insanların aşk acılarına ortak olan ünlü şarkıcının aniden yoğun bakıma alındığı iddiası hepimizi korkuttu. Muhabir Online'ın haberine göre ateşlenme gerekçesiyle gittiği hastanede apar topar yoğun bakıma alındığı iddia edilmişti. Ocak ayına kadar bütün konserlerini iptal eden Yıldız Tilbe, Twitter hesabından sağlık durumuyla ilgili merak edilen açıklamayı yaptı. Tilbe yoğun bakımda olduğu iddialarına da hastanedekini tanımıyorum diyerek yanıt verdi. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.